Merhaba, ben Nilüfer Doğan. Bu videomuzda montaj dosyasının nasıl oluşturulduğunu öğreneceğiz. New Document seçeneğimizi işaretliyoruz. Buradan Assembly seçeneğimizi çift tıklıyoruz. Montaj dokümanımız açılıyor. Montaj dosyamıza getirmek istediğimiz kalıp elemanlarını ya da parçalarını Add Component seçeneğinden çağırıyoruz. Add Component seçeneğini işaretledikten sonra Cimatron Explorer ekranı açılıyor. Buradan getirmek istediğimiz parçayı işaretliyoruz. Select diyoruz. Parça montaj dosyasını çağırdıktan sonra bize montajda nereye koymamızı istediğimizi söylüyor. Place by Pick dediği zaman ekranın herhangi bir yerine dokunduğumuz zaman montaj parçamızı oraya bırakmış oluyor. Eğer biz undo dersek ve getirmek istediğimiz parçanın orijiniyle montajın orijinini çakıştırmak istiyorsak o zaman buradaki seçeneklerden Place by U C S seçeneğini işaretliyoruz. Montaj U C S'ini işaretliyoruz ve çekirdek kalıp elemanımızın orijiniyle montaj orijinin çakıştığını görüyoruz. Daha sonra sağ tuş OK butonunu işaretliyoruz ve listemizde solda listemizde getirdiğimiz çekirdek parçamızı burada görüyoruz. Burada isminin hemen yanında bir ampul işareti var. Bu görünür ya da görünmez yapmak için kullanıyoruz. Onun yanındaki hemen renk seçeneğimiz var. Parça rengini değiştirmek istiyorsak buradan değiştirebiliyoruz. Onun yanındaki seçenek render modu. Eğer istersek transparan ya da wireframe görüntü oluşturabiliyoruz. Tekrar Add Component seçeneğini işaretliyorum. Diğer parçamı çağıracağım. Bu sefer maçamı çağırıyorum. Select diyorum. Gelen dosyamın U C S ile montajın U C S'ini yine çakıştırmak istiyorum. Listemden ampulü kapatıp buradan parçanın yanındaki ikonu kapatıp sadece montaj orijinini bırakıyorum. Montaj orijinini işaretliyorum ve diğer parçayı da açtığımda görüyorum ki şu şekilde maçam, maçamın yerine oturmamış olduğunu görüyorum. Hemen Change to U C S seçeneğimi işaretliyorum ve e, ma-, maçayla beraber gelen diğer orijine göre parçamı yerleştirmek istiyorum.
Sağ tuş OK diyorum. Ve maçamın montajda yerine oturmuş olduğunu görüyorum. Evet, maçamın da rengini değiştiriyorum. Şuradan sarı yapıyorum. Evet, renk farkıyla parçalarımın nasıl oturmuş olduğunu da görüyorum. Add Component seçeneğine geliyorum tekrar. Diğer parçamı çağırıyorum. Onu da aynı şekilde Place by U C S ile şu şekilde diğer parçalarımı kaldırıyorum. U C S'imi işaretliyorum. Change to U C S seçeneğini gelip diğer U C S'ime göre oturtuyorum. Şu şekilde onun da yerine oturmuş olduğunu görüyorum. Evet, son bir parçam kaldı. Üst kısım yine Add Component diyorum. Üst parçamı seçiyorum. Yine Place by U C S'te parçalarımı diziyorum daha rahat görebilmek için. Şu şekilde U C S'imi işaretliyorum ve Change to U C S işaretleyip yine diğer U C S'ime göre getirmesini istiyorum ve sağ tuş OK ile onaylıyorum. Assembly yazımın üzerine gelip sağ tuş Show All Components dersem bütün kalıp bileşenlerimin görünür olduğunu şu şekilde görüyorum. Ya da sağ tuş Hide All Components dersem bu sefer bütün montaj elemanlarımın görünmez olduğunu görüyorum. Tekrar Show All Components diyorum. Eğer kalıbıma bir parça eklemek istiyorsam ve bu parça daha önceden hiç oluşturulmamışsa ve montajı kullanarak bu parçayı oluşturmak istiyorsam Add New Component seçeneğini işaretliyorum. Burada New, New Document seçeneği açılıyor. Part mı Assembly mi diye soruyor. Part Document diyorum. Onaylıyorum. Dosyanın adını soruyor. Üst hamil diyorum. Kaydediyorum. Parçamın montajdaki konumunu soruyor. Buraya gelip şuradan On Assembly U C S diyorum. Yani parçamın U C S ile orijiniyle montajın orijinini çakıştırmasını istiyorum. Ve sağ tuş OK ile onaylıyorum.